Yok pardon, bunu inceledim ve beğenmedim. Sıradaki bu. Piranha yirmi altmış beş gene Gaming Earphone. Bir önceki incelediğim yirmi yetmişti. O da gaming'ti, oyuncuydu vesaire vesaire palavra işte. İzlemediysen bir önceki videoyu izleyebilirsin ama önce bunu bitir. Çünkü o iki yüz liralık gaming earphone'du. Bu üç yüz liralık gaming earphone.
Piranha Gaming Earphone.
Yine yeniden Piranha, yine yeniden Wireless Gaming Earphone, yine yeniden merhabalar, ben Taha, Baytaha kanalındasın. Kutuyu incelemeye başlamadan önce her zamanki gibi şu gereksiz saçma sapan parlamalardan kurtulmak için jelatini parçalıyorum. Kurtul şu jelatinden. Evet, karşında Piranha yirmi altmış beş Gaming Earphone. Kablosuz Bluetooth kulaklık işte. Ama gördüğün gibi rengi böyle yanarlı dönerli bir şeye benziyor. Gerçi dış görünüşe çok aldırmamak gerekiyor. Çünkü yirmi yetmişte bir garipti dış görünüş, iyiydi mesela, ben beğenmiştim ama içerik konusunda tırt mı desem, zort mu desem öyle bir şeydi işte. Neyse, bu videodan sonra izlersin zaten onu da. Kutunun ön yüzünde Piranha Gaming Earphone ürünün bir tane görseli var. Yan tarafında bazı özelliklerine yer verilmiş.
Gaming design, wireless connection, microphone, rechargeable.
Geç, gereksiz, bunlar özellik bile değil. Bu tarafında Gaming Design, Wireless Connect, aynıları geç. Ön tarafın, burası ön müydü arka mıydı? Evet, bu kutunun da önüyle arkası arasında çok bir fark yok. Arka tarafında kulaklığın açısını değiştirmişler sadece. Onun dışında bir şey yok. O zaman hazırsan kutuyu açıyorum. Oy, yine tasarım biraz konuşmuş burada. Evet, kutuyu altındaki kullanım kılavuzu ile beraber çıkardık. Kutuda başka bir şey var mı? Yok, gördüğün gibi. Hemen kutuyu hızlıca şuraya süs olarak koyuyorum. Şunun altında kullanım kılavuzu kaldı. Bunda da yirmi altmış beş yazıyor. Wireless Gaming Earphone, kablosuz oyuncu kulaklığı. Ama bu sefer Arapçayı yazmamışlar. Önceki videodan hatırlarsan neredeyse birebir doğru telaffuz etmişim ya. Semeat la salakit. <laughs>
سماعة لاسلكية.
Kullanım kılavuzuyla hiçbir işimiz olmadığını biliyorsun. At. Şimdi gelelim kulaklığa. Kulaklığa gelmeden bir kablosuna bakalım. Evet, öbürü iki yüz liraydı Type-C'ydi. Bu da üç yüz lira. Micro U S B çıkmasını beklemiyordum. Type-C olması tabii ki güzel. Teknolojinin geldiği son nokta sevilir. Micro U S B çıksaydı söverdim, atardım, incelemezdim. Ve kulaklık kutusu da böyle. Renkleri kutuda neredeyse doğru göstermişler. Alt taraf mavi, üst taraf mor. Bir renk geçişi var, gradient var. Üst tarafı yani kapağı siyah plastik ve bu siyah plastik kısmı genel olarak alt tasarıma uymamış bence. Üstünde üç boyutlu işlemeler var. Böyle çarpı koymuşlar. Buraya da değişik bir çarpı koymuşlar. Şurasında bir uyumsuz renkli Piranha yazısı. Yan tarafı böyle. Böyle katman katman görünüyor. O yüzden biraz klas hissettiriyor doğrusu. Altında da Piranha yirmi altmış beş yazıyor. Type-C şarj girişi de tam olarak burada. Yani çıkan kablonun bir ucunu şurayı adaptöre, bilgisayara falan işte. Bu ucun girdiği herhangi bir yere sokuşturabilirsin. Bunu oraya takacaksın. Type-C ucunu da buraya takacaksın ve kulaklığın şarj olmaya başlayacak. Ha bak, ön tarafının şu ortası böyle beyaz bırakılmış. Arka tarafında öyle bir şey yok, gördün mü? O zaman zehir gibi beynim bana ne söylüyor? Burası muhtemelen ışık.
Beyin bedava.
Evet, tasarım olarak gene acayip bir şeyle karşı karşıyayım. Tamam, şimdi kulaklık kutusunun kapağını kaldırıyorum. İşte kapağını kaldırdığında da şöyle bir görselle karşılaşıyorsun. Bunlar önceki yirmi yetmiş modelinin aksine silikonsuz kulaklıklar. Öbürü silikonluydu da ne oldu sanki? Bak öbür yirmi yetmişten çok fazla bahsediyorum. Bu videoyu kapatıp oraya gitme. Bu videoyu bitir, ondan sonra onu izle. İzlemediysen tabii. Bir de bu videoyu da beğenmeyi ve kanala ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutma. Neden? Çünkü bedava mı sandın, para verip aldım. Bunları sana anlatmak için götürüp cebimden para verip satın alıyorum bunları, biliyorsun değil mi? Kamu spotu. Bay Taha Teknoloji kanalını izleyenlerin yüzde doksan beşi kanala abone değil. Bu durum sizi ve çevrenizdekileri rahatsız etmiyor mu? Haydi o zaman hep birlikte Bay Taha kanalına abone olalım. İstersen yapabilirsin. Kamu spotu bitti. Evet, dediğim gibi kapağı kaldırdığında kulaklıklar bu şekilde görünüyor. Bir de şunları çıkaralım bakalım. Bak bunlarda da aynı gradient işlemi var ve havalı görünüyor, ne yalan söyleyeyim. Kulaklıkların çubuk kısımları biraz kalın gibi görünse de yine de hoş. Tasarım güzel aga. Konfor iyi midir değil midir bilmiyorum. Deneyeceğiz, göreceğiz onları.
Bakacağız sonuca. Bakacağız.
Ya şimdi tasarım olarak da böyle efsanevi, harikulade falan diyemem ama en azından marjinal. Yani alıştığım kulaklık modellerinin dışında bir çizgisi var. Kulaklıkların şu üst tarafında böyle sürücü perdesi gibi bir perde var. Mikrofon şurasıdır diye düşünüyorum. Mikrofon burasıysa ışıkları nerede bunun? E, burası ışıksa mikrofonu nerede? Burası mikrofon mu lan yoksa? Bilmiyorum, sen biliyorsan yorumlara yaz. Sürücü perdeleri de şu şekilde. İnsan bir özellik yazardı da şu driverların kaç milimetre olduğunu falan söylerdim ya. Niye gene miliamper özellik falan yazmamışlar? Gene sakladıkları bir şey mi var acaba? Neyse, bunun da kutusunun kapağına bir bakalım. Kapağın tam kapanma kısmında bir böyle manyetizmal olaylar var. Şuraya kadar getirdin mi çekiyor gördüğün gibi. Ama bunda da yaylı bir menteşe kullanılmamış. Yani şu mıknatıstan kurtardıktan sonra buralar böyle çok tırt. Ama gene de yirmi yetmiş kadar tırt değil. Bir tık daha fazla güven veriyor. Kutunun hemen bakıyorum bir taraflarında düğme müğme bir şey var mı diye, basılacak bir şey. Yok. İçinde var mı? Buralarda da yok. Hemen nasıl bir etkileşim verdiğini görmek için şarja takıyorum. Kabloyu getirdim. Üçlü de kucağımda şu anda. Kutuyu şarja takıyorum. Gördüğün gibi kulaklıklar dışarıda. Sadece kutuyu taktığım zaman ne oluyor bakalım. Şu ortasındaki kırmızı led yanıp sönüyor şu anda. Lan bunun da kapağında sensör var mı acaba? Çok rica ediyorum kapağında sensör olmasın ya. Şu anda kutu şarj oluyor. Kulaklıkları da takalım içine. Şimdi bunlardan hangisi sağ hangisi sol yazmıyor ha. Nereden bileceğim? Nereden bileceğim? Benim yüzde elli ihtimalim varsa tutturamam aga, mümkün değil. Bu nereden bileceğim şimdi? Bu sağ mı sol mu? Sağymış. Bu da solmuş. Tutturdum. Kulaklıkları da taktım ama kulaklıklardan herhangi bir emare göremiyorum. O zaman ben bu kutuyu bir sonuna kadar şarj edeyim. Sonrasında telefonla bağlantısını yapmak üzere geliyorum. Bye.
A few moments later.
Geldim. Sanki iki saniye önce gitmemişim gibi. Evet, yaklaşık bir saat falan kulaklığın kutusunu şarj ettim. Yanıp sönen kırmızı led sabit bir şekilde yanmaya başladı. Sabit yanınca, yani bir farklılık görünce tam şarj olduğunu anladım. Ama ilk defa şu anda seninle beraber çıkartıyorum şarj kablosunu.
Çıkardım. Işığı söndü doğal olarak. Şimdi kulaklıklar şarj oldu mu? Ondan hiç haberim yok. Kapağı kaldırıyorum. Bu ışığı yanıyor. Şu anda ışığı yanıyor bunun. Beyaz yandığı için çok belli olmuyor da bak şöyle göstereyim. Gördün mü? Kulaklıkları da yerinden çıkaracağım. Çıkarmadan önce telefonumu bir getirmem lazım. Telefonum nerede? Ha bir de çıkarmadan önce videonun başlarında söylemeyi unuttum. Gerçi burayı belki videonun başlarına koyarım, bilmiyorum. Şöyle yapayım o zaman. Şu kulaklığı kaldırayım. Bununla beraber bu videonun bonusu var. Bunu da inceleyeceğim. Sese duyarlı L E D ambiyans aydınlatma. Bu da Piranha. Bu da bu kulaklıklarla aynı zamanda geldi. Ve ben bunu da aldım. Güzel hoş bir şey çıkarsa hani kameranın karşısına geçeceğim ya. Arka planda falan kullanabilirim bunu. Göreceğiz.
Bakacağız sonuca. Bakacağız.
Kaldırıyorum şimdi. Kulaklığın deneme aşamasına geldiğimde bunun da kutusunu açacağım. Şimdi nerede kalmıştık? Kulaklığı getiriyorum tekrar. Telefonla bağlayacaktım. Telefonu arıyordum değil mi? Telefon nerede lan? Bekle, bulup getiriyorum şimdi. Evet, telefonu masanın üstünde unutmuşum. Getirdim. Şöyle bırakıyorum. Bluetooth kapalı. Kulaklığın kapağını kaldırıyorum. Kulaklıkları çıkarıyorum yerinden. Oğlum bu kulaklıkların ışığı mışığı bir şeyi yok mu? Dur bir karanlıkta bakayım. Yo, bildiğin L E D ışık mışık hiçbir şey yok. Kutusundan çıkaralı bir yirmi beş otuz saniye oldu. Yani açıldıysa bu kulaklıklar birbirleriyle eşleşmişlerdir. Telefondan Bluetooth'u açıyorum. Gördü. Bağlan diyorum. Gördüğün gibi kulaklıklarla telefonu eşleştirmek bu kadar kolay. Ama üzerinde herhangi bir bildirim ışığı olmaması üzdü. Sen üzülme gülüm incinme. Tamam, şimdi kulaklıklarla telefon birbirine bağlı. Bir kapağında sensör olup olmadığından yüzde yüz emin olmak istiyorum. Şöyle taktım. Ha, kapakta sensör yok çünkü bağlantı hemen kesildi. Bir daha çıkardığımda muhtemelen otomatik bağlanacak. Kulaklıkların kontrol kısımları şuralar. Buralar dokunmatik. Evet, basılmıyor. Bildiğin dokunmatik. Bir kontrollere bakalım hızlıca. Önce bakayım bir çalışıyor mu bir dakika. Ha bak, ses geliyor şu anda. Çalışıyor. Bir kere basıyorum. Durdurdu mu, ne yaptı ya? Ha, bir kere basınca durduruyor. Bir kere daha basınca play pause çalışıyor. İki kere sağ tarafa basınca sonraki şarkıya geçiyor. İki kere sol tarafa basınca önceki şarkıya geçiyor vesaire. Kontrolleri düzgün bir şekilde çalışıyor. Ayrıca aramayı yanıtlama, reddetme, çağrıyı sonlandırma, sesli asistan, bla bla, işte normal hepsinde olanlar bunda da var. Hemen denemelere başlamadan önce ses yüksekliği ile alakalı bir spoiler veriyorum. Kulağımda çalıyor ha şu anda. Spoiler vereceğim ya. Bir yudum da çay alayım. Evet, ses yüksekliği konusunda ortalamanın biraz üstünde olduğunu... Bağırıyor muyum lan? Bir dakika dur. Kapatayım şunu. Evet, ses yüksekliği konusunda ortalamanın bir tık üstünde olduğunu söyleyebilirim. Diğer bütün denemelerimi yapmak üzere artık bu kulaklıkları kaldırıyorum. Ayrıca kulaklığın kullanım kılavuzuna da baktım. Kullanım kılavuzunda bayağı teknik ayrıntılarına yer verilmiş. Onları da tecrübelerimi paylaşırken teker teker söyleyeceğim. Ama şimdi kulaklık denemelerine başlamadan önce bu videonun bonus ürününü getiriyorum. Evet. Piranha seksen sekiz seksen, burası net olmayabilir. Şöyle göstereyim. seksen sekiz seksen sese duyarlı L E D ambiyans aydınlatma. Şimdi çok hızlı bir kutu incelemesi yapıyorum. Piranha ürünün kendisi böyle rengarenk. Kalınlığı üç santimmiş. Yüksekliği de üç nokta iki santim. Yüksekliği nasıl üç nokta iki santim olabilir oğlum? Bu sence üç nokta iki santim mi? Bu nereden baksan yirmi iki burası, on da burası, otuz iki santim. Lan otuz iki santimi yanlışlıkla nasıl üç nokta iki santim yazıyorsun ya? otuz iki santimle üç nokta iki santim bir mi? Ya arkadaş bu amatörler beni çıldırtıyor. Ben de tasarımcıyım aynı zamanda. Henüz tanışmadık ama birkaç video içerisinde kameranın karşısına geçtiğimde bayağı kendimi ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Doğumumdan başlayacağım. Bugünüme geleceğim. Sonra üç nokta iki santimi gördüm, gene sinirlendim bak. Alt tarafında da bir ayağı varmış. Onun da genişliği dokuz santimmiş. Geç. Kutunun üst tarafında barkod var. Alt tarafında hiçbir şey yok. Burasında sese duyarlı ambiyans aydınlatma. Arka tarafında, yani az önce baktığımızın öbür tarafı. Burada da aynı bilgiler yazıyor. Gene üç nokta iki santim. Buradan copy, buraya paste. Şurada yüz doksan santim demiş. Bu aklınızı karıştırmasın. Kablosu yüz doksan santimmiş. You know man. Evet, sol tarafta T V yazıyor. P C yazıyor. T V ile P C ile neyse işte. O zaman açıyorum artık kutuyu. E, şu altı, şu boş bir karton at. Yavaş yavaş yıktım gene. Şu bıçağı bir kaldırayım hele ya. Sakatlık çıkartacağım en sonunda. Aa, içinde kalmış lan. Saçmalığa bak. L E D Ambient Light. Başka kutuda bir şey var mı diye gösteremiyorum. Çünkü kameraya çarparım muhtemelen. Şöyle. Ha, varmış la. Başka da bir şey yok. Kutuyu salla. Parla hilal ve yıldızım. Parla beyaz ve kırmızım. Kutudan bir adet kullanım kılavuzu çıktı. Bir tane ışığı kontrol etmem için böyle aslında çok da kötü görünümlü olmayan bir kumanda çıktı. Işığın ayağı çıktı. Bir de ışığın kendisi çıktı. Kendisi de söylediğim gibi yaklaşık otuz otuz iki santim civarlarında bir şeydir. bir doksanlık kablo bu. Arka tarafında da Piranha seksen sekiz seksen yazıyor. Alt tarafında da M, C, müzik ve açma kapama tuşu var. Bunda çok fazla ayrıntı yok. Şimdi beni şu aydınlatan ring light var ya yukarıda. Bu ring light'ın iki tane U S B çıkışı var. Şimdi bunu o U S B çıkışına tak bağlayacağım. Bakacağız bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu, sese göre duyarlı mı değil mi, göreceğiz bunları. Lan keşke şöyle de durabilseydi ya. Tam şuraya kabloyu denk getirmişler. Bu şekilde durmuyor. Neyse, kablonun diğer ucunu U S B'sini şimdi bağlıyorum. Ah, bağladım. Bağlar bağlamaz da ışığı geldi. Videoda bir gram belli olmuyor. Aa bak, ellerimden belli oluyor. Bak bak, elimden belli oluyor şuradan. Mor yanıyor şu anda. Off. Çalışıyor kumandada. On diyorum. Mor ışık yanıyor. Işığın tam olarak hangi renk yandığını şu, şu elimden görebilirsin aga. Bir dakika dur. Netlik gitti. Nereye gitti? Heh. R'ye basıyorum. Kırmızı. Evet, yukarı ok ve aşağı oka bastığımda ışığın şiddeti yükselip alçalıyor. G'ye basalım. Yeşil. Neyse, bir tane R G B tuşu var. Bak şu, ona basıyorum. Rengi böyle yavaşça değişip duruyor. Ha, şöyle modları var herhalde bir de. Şuna basıyorum. Ne? Ha bak, görüyor musun renk geçişlerini? Bunu bir de en son karanlıkta yaparım. Bir de şöyle bir renk geçişi modu var.
Bu muhtemelen sese duyarlı olmasını sağlayan tuştur. Basıyorum. Sese duyarlı da bu şekilde. Evet, sese de yeterince duyarlı olduğunu anlamış olduk. E güzel. Fena değil. Bunun fiyatı da üç yüz liraydı bu arada. Yani iki yüz doksan dokuz. Bunu kameranın karşısına geçtiğimde kullanabilirim diye düşünüyorum. Evet, ayağına tam oturttum. Gayet sağlam bir şekilde duruyor. Altında kaydırmaz herhangi bir şey yok bu arada. Ama görüntüyü görüyorsun değil mi? Sarı olsun. Bir tane de ring light'ım vardı. Hatırlarsan onu da şimdi getirmeye çalışıyorum, bir dakika. Onun ışığıyla ufak bir kıyaslama. Bu ring light'ı incelerken bayağı sövmüştüm hatırlarsan. Şimdi ikisini de yeşil yaptım. Bu daha yeşil gibi sanki. Bunu yanlış mı? Yanlış bir yere mi bastım acaba? Heh, tamam. Şimdi ikisini de yeşil yaptım. Hemen hemen aynı yükseklikte veriyor gibiler ya. Bu ambiyans ışığı ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bizim asıl ürünümüz şu Piranha yirmi altmış beş. Şimdi ben şu kulaklığı iyice bir kullanayım. Bütün özelliklerini test edeyim. Sana anlatmam gereken ne varsa hepsini anlatmak üzere beş saniye sonra buradayım. Bye.
A few moments later.
Selam, yine ben. Piranha yirmi altmış beş modelini enine bonuna Piranha yirmi altmış beş modelini enine boyuna, inciğine, boncuğuna her şeyini araştırdım. Her şeyini inceledim ve şimdi seninle paylaşmak üzere hazırım. Bakalım bu morlu mavili dostumuz nasıl bir performans sergilemiş. Ama ondan önce bir, videoyu beğenmeyi, iki, kanala abone olmayı unutma. Üç, oğlum bu kulaklıkta ne özelliği varmış biliyor musun? Bilmiyorsun tabii ama öğrendiğinde sen de çok şaşıracaksın. Şaşıracaksın. Ben şaşırmam diyen varsa şimdi söylesin. Lan iyice delirdim ya, kendi kendime ne hallere giriyorum.
Sevdik, sevdalandık, gördük de bağlandık, böyle ayrı gayrı olmaz olmaz.
Neyse neyse, gizem yaratmaya gerek yok. Bu kulaklıkta oyun modu var arkadaşlar. Game mode. Böyle bir şey nasıl mümkün olabilir? Ya bir de bu video galiba çok uzun oldu ya. Ben bunu nasıl kurgulayacağım aga? Bir de üstüne hemen kurgulayıp yayınlamam lazım. Ne yapacağım? Neyse, o iş bende. Ben onu halledeceğim. Ha bir de neyi fark ettim biliyor musun? Kulaklıklar şarj olurken ışık yanmıyor diyordum ya. Tam şuralarında birer tane delik var. Görünüyor mu? Hah, göründü. Tam bu deliklerden çok hafif bir kırmızı ışık huzmesi geliyor şarj olurken. Dün zifiri karanlıkta baktım, gene göremedim. Şans eseri kapağı açtığımda denk geldi, gördüm. Oyun modu varmış oğlum. Ve test ettim, çalışıyor. Birazdan geleceğim oraya da. Öncelikle kulaklıkların ses performansıyla başlıyorum. Maksimum ses yüksekliği ortalamanın üstünde. Sahne genişliği ve enstrüman ayrımı konusunda iyi değil tabii ki. Tüm silikonsuz kulaklık modellerinde olduğu gibi baslar çok iyi hissedilmiyor. Buna bağlı olarak da tizler biraz fazla kulak tırmalıyor. Müzikteki P, S, Ç, Ş gibi harflerde bunları zamanında Fıstıkçı Şahap diye öğrenmiştik. İşte bu sesler de kulağını tırmalıyor. Vokal sesleri yani mid frekanslarda şunu fark ettim. Sanki Tizlerle baslar savaşa girişmiş de midler yenilmiş gibi. Yani vokaller çok temiz gelmiyor kulağa, biraz da geriden geliyor. Ses performansı bu şekildeydi. Kulaklıkları kutusundan çıkardığında sol kulaklıktan left channel diye bir ses geliyor. Sağ kulaklıktan da right channel diye bir ses geliyor. Yani hangisinin sol hangisinin sağ olduğunu anlıyorsun. Ama çıkarır çıkarmaz kulağına takman lazım. Kulağına yetiştirmeye çalışırken düşürme ihtimalinde yüksek bu arada. Hadi sana bu işin püf noktasını söyleyeyim be. Sağ taraftan çıkardığını sağ kulağına, sol taraftan çıkardığını sol kulağına takıyorsun ya, bu kadar. Bak oğlum çok cıvıtıyorum, sonra kurgu yetişmeyecek diye şikayet ediyorum. Olur mu böyle bir şey ya? Kendime kızdım biraz. Videoya kaldığım yerden devam ediyorum. Şu kontrol dokunmatiklerine sağ veya sol fark etmez. üç kere tıkladığın zaman game mode veya müzik moda geçiş yapabiliyorsun. Kulaklıkta oyun modu var oğlum. <laughs> Ya işte şaşkınlığımı anla. Şu anda oyun modunu kapattım. Oyun modu kapalıyken iki yüz seksen milisaniyelik bir gecikme ölçtüm. iki yüz seksen milisaniye ile oyun oynarsın ama sarmaz. Yine de YouTube'dan, Netflix'ten içeriğini izlerken sesle görüntü arasında çok büyük bir senkron bozukluğu hissetmezsin. Bak şu anda oyun modu kapalı. Oyun modunu açtığında da bu gecikme yüz altmış yüz yetmiş milisaniye civarlarına kadar düşüyor. Yani bu fiyattaki bir kulaklık için çok iyi bir seviye olduğunu söyleyebilirim. Şimdi de oyun modu açık. Yalnız kulaklığımla bıçağımın uyumu, üf ne biçim takım oldular resmen. Mavişim mavilendim kapına kilitlendim. Mavişim mavilendim kapına kilitlendim. Şimdi kulaklığın bazı teknik özelliklerine değinecek olursam bunda Bluetooth beş nokta üç sürümü kullanılmış. Önceki yirmi yetmiş modelinde beş nokta üç diyordu ama çok inanamamıştım ama bunda daha fazla inandım. Kulaklıklarda otuz beşer miliamperlik bataryalar kullanılırken kutu bataryası da üç yüz miliamper olarak bildirilmiş. Kim tarafından bildirilmiş? Bildirge yayınlanmış. Piranha bildirge yayınlamış. Fabrika verilerine göre kulaklıkların kesintisiz kullanım süresi dört saatten fazlaymış. Bunu ben reel hayatta son ses seviyesinde test ettim ve çıkan sonucu şuraya yazıyorum. Bir de kutu boş kulaklıkları dörtten fazla kez şarj edebiliyormuş. Yani batarya konusunda malzemeden çalmamışlar bunda. Kulaklığı kullanıyorsan yedi yirmi dört oyun oynamayacaksın değil mi? Telefon geldi diyelim, kulaklıktan çalacak, cevap vereceksin, konuşacaksın. O zaman tabii ki kulaklıkların mikrofon performansı da önemli ve tabii ki BayTaha senin için mikrofon performansı testini de yaptı.
Evet, bildiğin gibi BayTaha hizmette sınır tanımıyor. Şu anda Piranha yirmi altmış beş kulaklıklar kulağımda ve sessiz bir odanın içerisinde telefon görüşmesi gerçekleştiriyorum. Yani sen de bu oyuncu kulaklıklarını kullanarak sessiz bir ortamda telefon görüşmesi yaparsan sesin karşı tarafa aynen böyle gidecek. Evet, şimdi de dışarıda yolun hemen kenarındayım. Hatta tam şu anda yanımdan bir otobüs geçiyor. Dışarıdan gelen sesleri yeterince izole edebiliyor mu bilmiyorum. Ben de testle birlikte göreceğim bunu. Yani Piranha yirmi altmış beşte dışarıda telefon görüşmesi yaparsan sesin karşı tarafa aşağı yukarı böyle gidecek.
Evet, Piranha yirmi altmış beşin mikrofon performansını da duydun. Umarım video yirmi dakikadan az olur ya. Artıkın kulaklığı alacaksın mi? Alırsan başına neler gelecek hepsini biliyorsun. Bir önceki incelediğim Piranha yirmi yetmiş modeliyle kısa bir karşılaştırma yapayım. Bak şöyle karşılaştırmaya başlıyorum.
Karşılaştırma bitti. Video da bitti. İzlediğin için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben kaçar. Al işte, takamadım. yüzde elli tutturamıyorum demiştim. Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim.